İçine gömüldüğüm bu koltuktan herkese merhaba. Şimdi sırtınızı düzeltecek, otururken dahi hareket etmenizi sağlayacak harika bir ürün önerisiyle karşınızdayım. Active Sitting Ball. Gördüğünüz gibi bu ürün sizin dik oturmanızı sağlayacak arkadaşlar. Bir süredir yoktuk. Geri dönüyoruz, merak etmeyin. Bazı gelişmeler var. Onları ayrı bir videoda ele alacağım. Evet, Active Sitting Ball kutudan çıkıyor. Karşınıza harika bir kılavuzla geliyor. Bununla beraber gördüğünüz gibi çok güzel bir deri tasarımı var. Bunun üzerinde bir sandalyede oturur gibi oturacaksınız. Pompamız var. Kutumuz daha sonra kenara geçiyor ve topumuzu alıyoruz. Böyle bir fermuar var üstünde arkadaşlar. Fermuarımızı açıyoruz ve içinden ne çıkıyor? Hepimizin çok iyi tanıdığı pilates topu. Gym ball, Swiss ball, birçok ismi var. Biz onu genellikle pilates topu olarak adlandırıyoruz. Bu arada bunu şişirdikten sonra tabii ki ne olacak? Güzel bir tıpayla da bunu kapatmış olacağım. Ee, şimdi ben hızlıca bir bunu bir şişireyim arkadaşlar. Sonra videomuza oradan devam edelim. Evet, Active Sitting Ball kurulumumuz işte bu kadar basit ve kolay. Ne yaptık? Kutu açılımımızı yaptık ve açılımı yaptıktan sonra havasını şişirerek suni deriden oluşan bu kılıfın içerisine yerleştirmiş olduk. Ve artık dik oturmak zorundayım. Eğer kamburlaşarak oturursam geriye doğru düşecekmiş gibi oluyorum. O yüzden hep dik oturmam lazım. Ya da en ufak şöyle bir yana doğru hani kaykılmak derler ya halk arası. Kaykıldığınız anda o da sizi aşağı atacak. O yüzden her zaman dengede oturmanız gerekiyor. Arada tatlı zıplamalar yapabilirsiniz. Hareketli molalar yapabilirsiniz. Bu topun en önemli özelliği otururken aktif olmak zorundasınız. Otururken hareketli kalmak zorundasınız. Bu topun üstünde bu şekilde dik durabilmem için benim şu anda core bölgesi, merkez bölgesi kaslarım çok çalışmak zorunda kalıyor. Ee, ve bu da benim oturduğum yerden egzersiz yapmam anlamına geliyor. Bir dik duruş egzersizi anlamına geliyor. Bilgisayarımı karşıma koyuyorum, çalışıyorum. Bir şey okuyacaksam açıyorum önüme. Burada e, bu yine dik durarak okuyorum. Bakın yine kamburlaştığım anda gördünüz mü nasıl geriye gidiyorum. Kamburlaştığım anda düşecekmiş gibi oluyorum. Beni geriye atıyor ve gidiyorum. Bunun olmaması için dik durmam gerekiyor ve üzerinde bu şekilde oturuyoruz. Active Sitting Ball'u kimler kullanabilir? Uzun saatler ofiste çalışan, Ve dik duruş egzersizleri yapamayan kişilere öneririm. Bu sayede doğal bir dik duruş egzersizi yapabilirsiniz. Bu arada en faydalı dik duruş egzersizlerinden birisi de at binmektir. Evet, yanlış duymadınız. At binmek çok faydalı bir dik duruş egzersizi. Sebebi sabit olmayan bir oturma zemini üzerinde, çünkü at hareketli, e, giderken farkında olmadan omurga kaslarınızla, merkez bölgesi kaslarınızla dik duruşunuzu koruyorsunuz. O yüzden at binen toplumların duruşları çok güzeldir. E, bunu aynı onun gibi düşüneceksiniz. Sabit olmayan bir zemin üzerinde dik duruş çabasını artırarak günlük işlerinizi yapabilir. Saatler süren e, bilgisayar rapor yazma, bir şeyler karalama e, veya işte masa başı okuma, ders çalışma, öğrenciler, gamerlar, ofis çalışanları ve oturmaya dayalı iş yapan herkes Active Sitting Ball'u kullanarak bu şekilde ne yapabilir? Dik duruşu sağlayabilir arkadaşlar. Nereden ulaşacaksınız? Bununla ilgili linkleri de e, açıklama kısmında sizlerle paylaşıyorum. Active Sitting Ball zaten Instagram hesabının adresi. Oraya girip oradan da bilgi alabiliyorsunuz. Ben işin daha çok dik duruş tarafındayım. Daha doğrusu her zaman sizlerin daha sağlıklı olması için çalışan taraftayım. O yüzden Active Sitting Ball'u tüm takipçilerime, tüm arkadaşlarıma önermek istiyorum. Bu arada gururla şunu da ifade etmeliyim. Made in Türkiye, ülkemizde üretilen bir ürün. Ee, ve bu dışında görmüş olduğunuz kılıf yıkanabilir bir kılıf. Dışarı çıkıyor. E, fermuarını açıyorsunuz. Sabunlu suyla yıkayabiliyorsunuz. Çok kimyasal deterjanlar kullanmayın. Sabunlu suyla yıkayabiliyorsunuz. Şurada bir tutma aparatı var. Yine buradan tutabilirsiniz. Bununla tutarak istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ve yere bıraktığınızda bakın sabit bir pozisyona geldi. Fark ettiniz mi? Şu kısım, yani oturacağınız kısım hacı yatmaz gibi hep yukarıda kalıyor. Bu da yine topun güzel tasarımlarından bir tanesi. Fermuar yine çok kaliteli. Yani açarken ve kapatırken hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, içinde altmış beş santimetrelik bir top var. Ee, bu top e, yine sizin bacak boyunuza, omurganıza, masanın yüksekliğine göre gayet uyumlu gözüküyor. Ee, ana hatlarıyla Active Sitting Ball bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunlarla bu arada ben dünyada farklı yorumları da var tabii, onları da gördüm. Toplantı odası yapan şirketler var. Yani şirketler toplantı odası bütün sandalyeleri kaldırıyorlar. Tüm yöneticiler bunun üstünde oturarak Toplantıya katılıyor. Dolayısıyla bu da olabilir. Evet, pilates topunun üstüne oturmak ilginç bir fikir gibi gelebilir. Ama Active Sitting Ball buna yeni bir yorum getirerek daha şık, görselliği olan renk seçenekleriyle hoş bir alternatife dönüşüyor. O yüzden hepinize şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Evet, dik durmak, sağlıklı olmak sizin de hakkınız. O halde ne yapıyoruz? Sağlıklı olmak için daha iyi durmaya, doğru nefes almaya, hareket etmeye, beslenmemize, duygu durumumuza, stresimize, her şeyimize dikkat etmeye başlıyoruz. Sağlık, yaşam boyu sürdürülmesi gereken bir durum. O yüzden hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ben şimdi Active Sitting Ball'umla bilgisayarımın başına gidip bugün yapmam gereken çalışmaları yapacağım. Aralarda böyle güzel zıplamalar, işte güzel aktif bir oturma biçimi. Hareket hiç bitmiyor. Otururken bile hareket bitmiyor ve bu Active Sitting Ball'la mümkün. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.